yirmi beş Ocak iki bin yirmi beş tarihimiz. Herkese merhabalar. Arkadaşlar burası Sincan Organize Sanayi Bölgesi. Gördüğümüz bu alanda prefabrik yapı elemanlarına sahip, karşıda gördüğümüz elemanlara sahip fabrika yapacağız. Bugün J C B ile iş makinesiyle, e, burayı bu otlarından arındırdık ve devamında haritacı kardeşimiz gelip ona verdiğim, e, akslarda işaretlediğim yerleri, e, yere noktalarını çaktı. Şöyle göstereyim. Mesela noktanın bir tanesi bu ve devamında aynı aks olacağı için tabi gözümüzde görürse bir tanesi şu. Bu aksı bu şekilde verdik ve karşıda da var aynı şekilde. Duvara da, şuradaki, e, taş duvara da işaretlemesini, doğrultusunu izah ettim haritacıya. Bu bu şekilde bir atlamak, birer soket atlamak suretiyle, e, işaretlemelerini yaptırdık. Şimdi yerimize geçip kazıya nereden başlayacağımızı, e, nasıl alacağımızı, kaç günde alacağımızı, ne kadarını içeri, e, istifleyeceğimizi, ne kadarını dışarı göndereceğimizle alakalı bir karar vereceğim. Bu esnada şurada gördüğümüz malzeme buraya şu an getiriliyor. Aynı şuradaki duvar gibi buraya da bir duvar yapılacak buraya. Yine parselimizin sınırlarını da belirledik. Şuradaki noktalar, iki noktanın gördüğümüz gibi onlar bizim parselimizin sınırı. Şurada da var. Yine şurada var. Bunu ipine çektiğimiz zaman şu nokta ipine çektiğimiz zaman kireci vurduğumuzda burası bizim parselimizin tam sıfır noktası olacak.